Alemlerin Rabbi Allah elbette ki, elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun gücünün yetmediği yerde ve gökte hiçbir şey yoktur. Rabbimiz rahmetini üzerimize yaysın inşallah. Gerçekten o göklerin ve yerin hakimidir. Gerçekten işitendir, bilendir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ وَأُمْلِي لَهُمْ اِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ. Bu doğrudan azgın inkarcılara da ama doğrudan şu apaçık hakikat üzere gelen Resulüne, Allah'ın Resulüne, Allah'ın hükmüne tabi olmayanlara da açık seçik bir ikazdır, uyarıdır, ahvallerini bildiren bir ayettir. O kimse, ayetlerimizi yalanlayan o kimseleri yavaş yavaş helak. Bilemeyecekleri taraftan yavaş yavaş onları helaka sürükleyeceğiz. Onlara mühlet veririm, benim biraz süre veririm diyor Allah. Sonra kuşkusuz ki tuzağım çok sağlamdır, metin. أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا مَا بِسَاحِبِهِمْ مِنْ جِنَّةٍ اِنْ هُوَ اِلَّا نَذ۪يرٌ مُب۪ينٌ. Düşünmüyorlar mı? Arkadaşlarında delilikten, o saçma uyduruk işte içine cin girdi muhabbetlerinizin hiçbir eseri olmadığını yani tefekkür edemiyorlar mı? Tartamıyorlar mı? Düşünemiyorlar mı? O kadar önünüzde hakikat var, o kadar bilgiler var, o kadar ne yani yapamadığınız nedir? Anlamıyor musunuz? Gerçekten o yakıştırdıklarınızdan, kendini bilmez bir kimsenin halinden Allah'ın izniyle uzak olduğunu, ancak hakikati konuştuğunu çözemiyor musunuz? O apaçık bir uyarıcı, o bak Kur'an o apaçık bir uyarıcıdan başkası değildir. Kuşkusuz o kadar yüce ki Rabbimiz bize doğrudan Kur'an'ı şahit tutuyor. Yani bu söz, yani bu ancak alemlerin Rabbinin yapabileceği bir şey. Ancak onu yapabileceği bir şey. Doğrudan bize çağlar öncesinden bugüne doğrudan ihtiyacımız olan cevaba, bak o kadar olay var, o kadar olay var. Teknoloji diyoruz bugün, o kadar bilgiler günde kaç, ne kadar yığılıyor, önümüze geliyor. Biz kovalıyoruz Allah'ın izniyle. Gerçekten doğru kullanıldığında teknoloji muazzam bir nimet. Doğru kullanıldığında.
Doğru kullanılmayan her şey beladır zaten. Başlı başına nankörlüktür. Düşünmüyor musunuz? Yani bu gördüklerinizden anlamıyor musunuz gerçekten? Tefekkür edemiyor musunuz? Tartamıyor musunuz ki hala uzak duruyorsunuz ya da ne yakıştırıyorsanız onunla alakası olmadığını daha çözemiyor musunuz? O apaçık bir uyarıcıdan başkası değildir. Şimdi bir tane zalim gördük. Zalim ki ne zalim? Bu zalim işte Allah'ın izniyle bir şey diyor. Yani insanları korkutarak elde ettiğiniz bu içi bomboş saltanatınız artık hava kaçırıyor. Zaten hava civaydı. Bu yüzden insanlar korktuğunuz, katlettiniz ve inandırmak için hala korkutma peşindesin. Bir de ispat peşinde düşseniz ne siz ne de biz yorulsak diyor. Değil mi? Azgın inkarcı. Buraya güzel bir kuş fotosu koyup bunu Allah yarattı. Bak çok güzel, vay anasını demeniz son derece <laughs> aptalca, zalime bak. İspatsız bir ispat oluyor. Anladın mı? Kim anlamış, kim anlamamış? Bakalım ona verdiğim cevap. Başka konuşma da var. Süremiz çok olmadığı için bunu Allah'ın izniyle daha az olanı konuşayım dedim. Ey zalim! İnsan olan, yani insanın bozmamış Rabbinin fıtratına verdiği değerleri şeytana teslim edip parçalamamış bir her akıl, Allah'ın, göklerin ve yerin sahibi, alemlerin Rabbi Allah'ın verdiği fıtrata bozmamış, Rabbinin verdiği değerleri şeytanın teslim edip parçalamamış her akıl o kadar büyük bir tehlike karşısında insanları ancak korkutursunuz ateşle. Baş konuşmanın devamı da var. Ben bir bölüm burada kendi başına ayrı konular var. Yani zaten korkması gerekir bu kadar büyük bir tehlike karşısında. Bu normal bir şey. Mesela bugün işte hani bir söz geziyor, subhanallah, hakikat Rabbimiz bu diyardan çıkarması hasebiyle yani öyle sözler çıkıyor ki gün gün insan gerçekten subhanallah, Allah bir toplumu hidayet erdirmek istediğinde her taraftan ona nasıl kapılar açıyor. Toplumu hidayeti kapattığında da onlar saçmalıktan ibaret, tuzağım sağlamdır diyor ya. Saçmalıktan ibaret olan şeylere değer vermesinin önünü açıyor. Yani işte söz ne diyor? İşte dolu var diyorsunuz. İşte meteoroloji dolu var diyor. İnsanlar işte hemen arabalarını, şeylerini, eşyalarını örtmeye başlıyorlar. Hemen önlem alıyorlar. <laughs> Alemlerin Rabbi Allah, cehennem var diyor bana kulluk etmezsen. Gerçekten bunu da kanıtlıyor. Yani meteorolojinin kanıtından trilyon kez daha kesin. Neden? O varsayım üzerinden, yani o kadar büyük kuvvetli, hani bulutu görüyor adam oradan o hareketle o kadar hareket ediyor.
Ama şu Allah'ın delillerinin trilyonda biri ya var ya yok. Hani bir örnek veriyorum. Yani bu sayı hesap Allah dışında hiç kimse edemez. Kesin bir şekilde, çünkü Allah yani sabah ve akşam, gece ve gündüz iman edenlere üzerine sekinet indiriyor. Gerçekten Allah ve Resulüne iman edenlere, Ali Muhammed kardeşim burada Allah bilhassa o temiz kalbi o şey yaptığı için Allah nasıl azgınlarla mücadele varsa Risaletin içerisinde yiğit bir kalbi olan, dürüst bir kalbi olan kişinin de karakteri olarak Allah onu seçti. Subhanallah. Allah kim dürüstse ona ziyadesiyle verir. Kardeşim de hamdolsun imanına iman katıyor. Dün çok acayip şeyler yaşandığını ona söylemiştim subhanallah. Hemen akabinde birbirinden bağımsız olarak bir şey anlattı. İşte dün hiç yakınımdan başlayıp yeryüzüne büyük bir rahmet kapısı, Rabbimizin hidayet kapısını hamdolsun açtığını, duamıza icabet ettiğini, hani bunlar peyderpeydir ve insanların üzerine rahmet, o Allah'ın duayı haram kılmadığı hariç kişilere inşallah rahmet geldiğini ve inşallah bir doğruya doğru daha yaklaşacak bir sebepleri görmüşlerdir. Değerini bilen kendi değerini bilir. Ve nihayet İnşallah bu gece, sabah, akşam, gece, gündüz kardeşim, bütün insanlar, iman edenler Allah'ın duayı haram kıldığı hariç herkese dua edelim sürekli. Anladın mı? Onların iyiliğini Allah'ın duayı haram kıldığı hariç. Bir kişinin ahvalini bilmiyorsan Allah sana duayı haram kılmamışsa sana hayır versin, iyilik versin de. Çünkü cehennemden başka yere gitmek istemeyen bir adama dua edebilir misin haşa? Allah o kadar yani o kadar buz ettiği, o kadar yani ihaneti kim sever ki? Sevimsiz bulduğu ve karşılığında onu sana verdiğim nimetin hesabını soracağım dediği cehenneme haber verdiği kişi, Allah'ım sen buna en büyük iyiliği yap, boş ver. O ihanetini görmez, haşa. Haşa, Allah eksik iş mi yapar? O bütün hakikate zulüm olmuş olur. Bu yüzden de cehennemlik yolunu, şirk yolunu tutan birine öyle hani selam dahi mesela vermek durumunda kalıyorsunuz. Selam biri size verdiği zaman almamazlık yapmayın, sen Müslüman değilsin diye. Hayır. Ve aleykümselam inşallah deyin. Her layıksa gider. Size amacınız da zaten Allah dilerse size gelsin. Anladınız mı? Bu yüzden de insanlara da gördüğünüzde yani selam artık koca bir tebliğin sembolü olduğu için siz koca bir tebliği yapmış oluyorsunuz ona. Onun dünyasında algıladığına göre. Bu yüzden de bunu da inşallah ihmal etmeyelim. Yani dikkat edelim kime dua ettiğimize, kime etmediğimize. Böyle selam verme, dua etme durumu olduğunda da inşallah diyelim ve Allah'ın duayı haram kılmadığı herkese şey yapalım. İnşallah dua edelim. Bu konu neredeydi? Ali Muhammed dedi, dün sanki bir durum oldu. Subhanallah dedi ve imanı birden güçlendi böyle. Allah müjde veriyor iman edenler üzerine, imanlarına iman katmak için inananların kalpte huzur ve sekineti indiren Allah'tır diye. Ve Bu işte kardeşim daha önce de söylemişti, şu insanlara gideceğim, işte sizin bir koyununuz var mı, bir hayvanınız var mı? Var diyecekler. O zaman git birini Allah yolunda kurban edin, sizin için hayırlısı bu diyeyim dedi. Ben dedim Allah'ın izniyle onun için kurban var. Senin yapacağın şey Allah'ın gerçekten vaadinin hak olduğunu, yani Allah'ın hak olduğunu bu zalim diğer post şeyde o biraz daha uzun olduğu için şimdi oraya girmeyeceğim. Zalim diyor yani tamamen inkar ediyor. Ona da Allah'ın izniyle gerekli cevap veriyoruz. Bizim kitabımız var. Biz öyle havadan işte şu bu zalim burada dediği gibi şu kuş ne güzel o zaman Allah var. Allah bize kitapta subhanallah yani insanı aşan yeteri delili indirir dürüstlere. Ve yani bu neden meteorolojinin o haberinden çok daha üstündür? İman eden kişinin üzerine sabah akşam Allah doğrudan birinci derecede kişinin tanık olabileceği, hissettiği sekineti, huzuru, rahmeti, nuru indirir ve o kişi bu şekilde o kaç defa, kaç defa, kaç defa sabah, akşam, gece, gündüz rüyasında dahi bu sürekli bu devam eder. Anladınız mı yani? Bu yüzden de yani bir insan hani o söz gayet şey bir söz, anlayan için tefekkürlük bir söz. Yani bir ufacık insanlar bir haber veriyor, bir tehlike var, bir şey var. Hemen koşturuyor insanlar. En büyük tehlikeyi göz ardı ediyorlar. Zaten zalim insan o, yani ey zalim, bu işte bu inkar ediyor insanlar ancak korkutarak şey yaparsınız diye. İnsanın bozmamış, Rabbinin fıtratına verdiği değerleri şeytanı teslim edip parçalamamış her akıl o kadar büyük bir tehlike karşısında tabii ki de korkmalıdır ve baki baki yaşam gerçeğine o kadar büyük bir başarıdan mahrumiyeti her şeyden daha çok <laughs> önemsemelidir. Yani en büyük nimet bu, az bir kazanç için insanoğlunun çektiği zorlukları düşünün, yaşadığı sıkıntıları düşünün, girdiği kılıkları düşünün ve bu baki olan başarı hem de gözünün arzu ettiği, gönlünün istediği her şey. Yani bu her şeyden daha çok elbette ki bunu önemsemelidir. Ey anlamaz cahil, neyin havacıva olduğunu anlayacak zerre akıl taşısaydın zaten yeteri delillerin içinde olduğu apaçık kitaba ihanet ile yaklaşmaz. Asıl kendine zulmün en büyüğünü etmezdin. Siz derken kastın nedir bilmiyorum. Zaten kafam put dolu, umurumda da değil. Ancak şu kesin ki Allah'ın izniyle ancak iyiliğe, adalete, dürüstlüğe davet edip kötülüğün, zulmün, pisliğin, akılsızlığın, şeytan şeytan uşaklarının her türlüsünü ayak altına almaya davet ediyorum. Apaçık Allah'tan olduğu kitap ile, hakikat ile. İnşallah bunu üzerinde tekrar durun, düşünün, tartın. Rabbimizin bizi davet ettiği ne kadar değerli olduğunu düşünelim ancak iyiliğe, dürüstlüğe, adalete, güzelliğe, bütün pislikleri, haksızlığı, yalanı, talanı, hırsızlığı, arsızlığı ayak altına almaya davet ediyorum. Bizim için Allah'ın kitabıyla verdiği yeteri deliller esastır ve onun öğrettiği dahilinde elbette bir kuş gördüğümüzde, en ufak bir böcek gördüğümüzde, bir insanın soluk aldığını düşündüğümüzde, yerin göğün kudretiyle ayakta durduğunu, güzellikleri, acı tatlı, ekşi tüm yaşanmışlıkları gördükçe Subhanallah deriz. İmanımız artar. Çünkü her şeyin sahibi ve herkesin mutlak olarak ona döneceği alemlerin tek Rabbi Allah kitabıyla bize dürüstlere öğretmekte. Asıl haksızlık ile kan döken senin gıptayla baktığın İslam, yani adalet düşmanları, aşağılık, doğu batı zalimlerin ta kendisi değil mi? İftira ahlaksızlıktır. Bak bakalım senin kafandakilerin anlamaktan gafil ateşlerine ateş katan şeytanın elemanlarının sadece son 200 yılda döktüğü kanlara, haksızlık ile zulüm ile. Böylece kimin aptalca bir halde olduğunu bir kez daha anıra anıra ortaya koymuşsun. Devam et. Nihayet layığını zaten bulacaksın. Bizi kendi kıyan bilmezen haline koru ne olursun ya Rahim. Kur'an nice belgeleriyle dürüstlerin kalbinde bir nur olur. Çünkü o hidayetin sahibi, yeri göğü yaratıp nizamını belirleyen alemlerin Rabbindendir. Dürüstler için bir sürü örnek var. Yıldızların düştüğü yere videosu izleyebilirsin. İşte göğü korumuş bir tavan yaptık ama inkar eden zalimler hala bundan yüz çeviriyorlar. Yani bizim atmosfer kalkanımız olduğunu, işte dağların dünyanın gezdiğini söylüyor. Yani da yeteri kadar dürüstlere belgeler zaten var. أَوَلَمْ يَنْظُرُوا فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ وَأَنْ عَسَى أَنْ يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ. Hala tefekkür etmiyor musunuz? Tekrar soruyor Allah. Hala düşünmüyor musunuz? Tartamıyor musunuz? Ölçemiyor musunuz? Hala anlamıyor musunuz ki arkadaşınızda, arkadaşlarında hiç anlamıyorlar. Daha tefekkür edemiyorlar mı? Arkadaşlarında bir çıldırmışlık, bir delilik, bir ne yaptığını bilmemezlik olmadığını daha anlamıyorlar mı? Eğer ki dürüstseniz haydi size hakikaten zulmeden birini bulun ve tamamen onu Allah'ın izniyle parçalayacak böyle cevapları verin. Yani hazır bir cevap, önceden verilmiş bir cevaptan ziyade böyle Hani birbirinin içine geçecek ve onu tamamen giderecek şekilde. Hani bu da bir hani size bir kolaylık olsun. Yani gerçekten bunları öğreten şahsımdan değil, alemlerin Rabbinden olduğunu anlayın ve başarıyı Allah'a nispet edelim. Ona teslim olalım. Benim söylediklerimi Allah'ın hükmüne teslim olun demem, alemlerin Rabbine teslim olun dememdir. Yani size Rabbiniz size hayrınızı mı ister, kötülüğünüzü mü ister? Ancak iyiliğinizi ister. Bakmadılar mı? Yani apacık bir uyarıcıdır o. Arkadaşlarının halini daha tartamıyorlar mı? Herhangi o bakmıyorlar mı? Göklerin ve yerin hükümranlığına ve Allah'ın yarattığı şeylere bir imtihan ile gerçekleşen bir ihtimaline, yani her şey bir ihtimal buraya ekleyelim Allah'ın izniyle imtihan dahilinde gerçekleştiğini ve ecelinin gerçekten hak olan ölümü kesin uzaklaştıramadıkları ecelinin kendilerine yakın olma ihtimalini ve gerçekten tartamıyorlar mı? Artık bundan sonra hangi söze inanacaklar? Men yudlilillahu fela hadiye leh ve yezeruhum fi tuğyanihim ya'mahun. Kimi saptırırsa Allah ona hidayet eden olmaz. Ama onu azgınlıklar içerisinde